Yıllarca hac kurası bekleyen ve bu yıl kurada adı çıkan vatandaşların dikkat etmesi gerekiyor. Daha önce Cidde Havaalanı'na kadar gidip Türkiye'ye geri dönerek hacı olamayan vatandaşların olduğunu hatırlatan ve yıllardır hac turizmi gerçekleştiren Muammer Meydan, hacı adayı olan vatandaşların merdiven altı firmalara gitmemesi gerektiğini, hangi firmalara gitmesi gerektiğini Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinde veya il müftülüklerinden öğrenebileceklerini dile getirdi.
Burada kurası çıkan hacımız, şansı olan hacımız kurada çıkınca gidiyor. Biz de onlara elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz.
Orada Diyanet İşleri'yle buluşacaklar herhalde, değil mi hacılarımız?
Zaten yapmış olduğumuz bizim hizmet Diyanetimin denetimi altında yapıyoruz. Yani biz kendi başımıza yaptığımız yok. Bu işin başı sorumlusu Diyanet İşleri Başkanlığı. Onların müfettişleri ve hocaları kontrolünde. Biz sadece hizmet alanında varız. Hacılarımıza hizmet ediyoruz sadece.
Peki bu hac yolculuğunu böyle menfaat icabına çeviren bir takım firmalar var. Merdiven altı firmalar var.
Var.
Onlar da hacı adaylarımız nelere dikkat etsinler? Gerçi kurallar çıktı ama
Şimdi o tür zaten şirketlerin hacı getirmeleri mümkün değil. Onlar Türkiye ayağında buldukları hacıyı getiriyorlar. Ana firmalara bunları satıyorlar. Bunun karşılığında bir bedel alıyorlar. Onların yapmış olduğu iş Türkiye ayağında bitiyor. Hacı Arabistan'da zaten gerçekten hac yapabilen şirketlerin yetkisinde olduğu için onlar hizmeti verdiği için bir problem yaşamazlar. Hacılarımız şuna dikkat etmeleri lazım.
kandırılmamak için
Zaten hac yapabilecek şirketlerin listeleri Diyanet İşleri'nde ve müftülüklerde var. Yetkili firma olup olmadığını oradan öğrenebilirler. Ve işte daha önce yaşadığımız hacılarımızın İstanbul Havaalanı'nda veyahut da işte ne bileyim ben Cidde'den geri dönen hacılarımız biliyorum. Yani Cidde Havaalanı'na inip oradan geri dönen hacılarımızı biliyorum. Bir tane vizeyle bütün uçak dolusu hacıya aynı vizeyi basmışlar. Polis kontrolde ortaya çıkıp geri gelen hacılar biliyorum. Sadece çok basit bir şey. Zaten internet ortamında da gidip bunu sorgulayabilirler. Diyanet İşleri Başkanlığı sitesine girdikleri zaman oradan hac yaptıkları şirketin yetkisi olup olmadığını öğrenebilirler. Yetkisi olan şirketin hiçbir yanlış yapma şansı yok. Zaten getirdiği hacı kadar Diyanet İşleri Başkanlığı'na teminat veriyor. O yüzden yetkili olan şirketler hizmeti vermek mecburiyetinde.